Herkese merhabalar. Saçaklı çantamda yaka kesme işlemini size anlatmak istiyorum. Öncelikle orta noktaları, tam çantanın eninden orta noktaları belirliyoruz. Bakın karşılıklı. Burayı da işaretledim. Karşı tarafını. Burayı da işaretledim. Yanlardan da burası oval taban geldiği için tam şu hizalardan da işaretliyoruz ki karşılıklı e, tam denk düşsün diye. Yani şöyle yaptığımızda çantayı bakın eşit olsun diye. Çünkü eksiltme yaparken bir tarafından bir ilmek eksik olursa bile eşit daralma olmaz. Bir, bir, bir tarafı daha fazla daralır, bir tarafı eksik daralır. Bakın bu şekilde tutuyoruz. Mutlaka karşılıklı gelecek şekilde hem eninden hem boyundan dikkat ediyoruz. Öncelikle hiza almayı bu şekilde yapıyorum. Çanta şuraya geldiği zaman, hani son kısma geldiği zaman bu kısmı yirmi altı yirmi yedi santim ördüm. Netleştireyim. Bu kısmı yirmi altı yirmi yedi santim ördüm. Çanta boyunuz yeterli yükseğe ulaştıktan sonra yerlerini işaretliyoruz. Daha sonra tam orta noktaya bakın batmıyorum. Şöyle işaretlediğimiz yerlere iki taraftan da batmayacağız. Sağ baştan başlıyoruz. Öbür orta noktaya kadar, ön yüzün orta noktasına kadar bu şekilde sık iğnemizi bir sıra öreceğiz. Ondan sonra da kesme işlemi yapacağız. Kesme işlemimiz çok basit. Sıra sonuna geldiğimiz zaman bir zincir çekiyoruz. Bu başlangıçta da aynı, son yere gelene kadar da aynı yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Alttaki sık iğneden bir, kendi altındaki iki, üçüncüye. bir, iki, üçüncüye batıyorum. Bu tarafını eksiltmek için bir yüzünü. Evet, şimdi sıra sonuna kadar sık iğnemizi öreceğiz. Sıra sonuna gelince de ne yapacağımızı göstermek istiyorum. Ben sıranın sonuna kadar ilerleyeyim. O, şu kısımda ne yapacağımızı tekrardan göstereceğim. Şimdi sıranın sonuna geldim. Bakın. Bir zincir atıp döndüğümüz için şurada şöyle bir ikili yer kalıyor. Bir iki tane yer kalıyor. Bunlardan buna değil de baş taraftakine batıyorum. Yani son kısımdakine. Bir zincir çekip dönüyorum. Tekrardan bir, iki, üçüncüye. Hop. Şimdi diğer başa kadar sık iğnemi öreceğim.
Bakın şöyle göstereyim. Eşit bir şekilde eksiliyor. Tekrar öbür başa gelince tekrar göstereyim ben. Tekrar sıra sonuna geldim. Sık iğnemi yapıyorum. Bakın burada böyle bir çelişki var. Yani isteseniz bu ikisine de batabilirsiniz ama şuna batıp sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çektim. Döndüm. Bir, iki, üçüncüye. Bu kadar. Bu son beş zincir kalana kadar bu şekilde devam edeceğim. Ondan sonra da e, sapı oluşturmak için beş zincirlik kısımdan biraz daha örüp kesme yapacağım. Şöyle göstereyim o beş zincirlik kısmı da. Bakın buraya kadar eksilttim, eksilttim. Şöyle düzgün bir şekilde. beş tane kaldı. Ondan sonra da normal bir şekilde ördüm. Şu kadar daha. Yani karşılıklı gelecek şekilde. Şimdi buradan da örüp burada birleşecekler. Tam hani şöyle tuttuğumuz zaman kameradan da çıkmıyor ama şu ördüğümüz şöyle tuttuğumuz zaman şu orta noktaya denk gelecek kadar örüyoruz bir kısmı. Şu beş olan kısmı buraya kadar tam şu kısma denk gelecek kadar ördüm. Şimdi karşı taraftan da gelecek. Aynı karşılıklı buluşacaklar şöyle orta noktada. Daha sonra da buralarına saçaklarını yapacağım. Bitecek. Kesme işlemimiz bu kadar. Şöyle göstereyim. Bu şekilde düzgün kesebilmemiz için köşe başlarından üç, kendi hemen e, ilmeğin altındaki yerden üç tane sayıp batıyoruz. Ve bunu sık sık hani düzgün karşılıklı bu şekilde karşılıklı eksiliyor mu diye kontrol edelim. Hani köşe başlarında yanlış yaptım mı diye düşünürseniz zaten şu kısım mesela içeri girer ya da bu kısım içeri girer. Biri önde biri arkada olur. Ve daha sonra da hani ördükçe de şu şekilde açıp karşılıklı da kontrol edelim. Eşit eksiltmiş miyiz diye. Çünkü ön kısımdan bir taraf ince bir taraf kalın dursun istemeyiz.
Ee, karada mı yaşıyorum?
Evet, karada.
Ağaçları tırmanabilir miyim?
Evet.
Rengim kahverengi mi benim?
Yok.
E ben maymun oldu o.
Hayır, goril.
Ha, gorilim.
Bu hayvanın kuyruğu var mı? Sarı ve şöyle. Bu hayvanın e, başka bir rengi var mı?
Evet, başka başka renkleri var. Bazen tehlike görünce heyecanla kuyruğunu sallayabilir.
Buldum.